Anne, aşıyı nereden koyacağız?
Evet, Adamira dört yaş aşısına getirdik.
Şimdi getirecek aşıyı.
Nereden koyacağız?
Getirecek şimdi dur.
Nereden koyacağız?
Bilmem, getirecek şimdi.
Boyunu ölçtüler.
Anne sen neden yaptın?
yüz sekiz santim, kilosu
Neden yaptın ki?
Aşı yapacak.
yirmi üç. Çok şükür iyi dediler.
Anne çıkar.
Hayır dur. Biraz sonra.
Evet, şimdi soyundu. Aşı geliyor. Ada,
Ada çok heyecanlı. Değil mi?
aşıda heyecanlı mısın?
Evet, Deniz ablana bir şeyler söyleyecek misin?
Benim de ben hiç korkmayacağım, söz.
Ben hiç korkmayacağım diyor Deniz, söz.
Ağlamak da yok.
Ağlamak yok dedim.
Yok zaten ablasın değil mi?
Zaten ağlayayım.
Evet.
Yüzümü de çıkardım.
Evet.
Evet, ondan sonra ne olacak? Abla hem ebe abla şey getirecek, aşı mı getirecek?
Evet.
Evet, boy şeyleri şunlar.
Nereye koyacağız aşıyı?
Şimdi getirecek şimdi dur.
Nereye koy? Nereden gelecek?
Anne sen de küçücük bir bant yapıştıracak.
Ne?
Minnacık böyle küçücük.
Evet.
Minnacık.
Evet.
Ben onu çok seviyorum.
Evet.
Neyi çok seviyorsun?
Anne. Bantı.
O bantı evet. Doktorunu çok seviyorsun değil mi?
Peki Ada, bu ne?
Hmm.
Bu ne?
Ölçme bantı.
Evet, tansiyon
Tansiyon aleti.
Tartı.
ölçümü.
Şimdi geçecek.
Evet, getirecek. Oy oy oy.
Serumumu buradan mı koyacak?
Hı hı. O, o hayır.
Nereden? Nereden koyacak?
Dur şimdi o ayarlar bilir doktor.
O serum. He.
Evet.
Nereden? Anne çok mutluyum.
Çok heyecanlısın. Evet anneciğim çok mutluyum diyor. Aşı olan çocuk her zaman mutlu olur.
Evet.
Neydi babası? Biri karma, biri kızamık.
Kızamık, karma. İki aşı birden yapılacak.
Başımda.
Evet.
Evet, kızamık aşısı.
Sonra da ayakkabımızı çıkaracağız.
Bakalım belki çıkartmayabilir.
Çıkar.
Hadi uzan bakayım biraz. Heh. Çıkarmana gerek yok. Hadi uzan.
Hı.
Evet.
Pozisyonumuzu aldık.
Hemen yaptın mı öyle?
Evet.
Koldan yapacağız ama, tamam mı?
Tamam.
O serum yiyecek diye şey yapıyor mu?
Oo, serum yiyecek zannediyor.
Anne.
Hmm.
Sana bir de küçücük de bant yapıştıracak böyle değil mi?
Anne.
Çok mutlusun evet, farkındayım.
Anne.
Çok, çok mutlu.
İlk defa aşıyı görünce mutlu olan bir çocuk.
Ay.
Anne bebeğimi ver yanıma.
Tabii ki bebeğini veririm şimdi sana.
Anne. Çok korkuyorum. Anne.
Evet, Deniz ablası da video seyrettiriyoruz.
Anne serum.
Evet şimdi serum katacak değil mi doktor
Hı hı.
Anne ben
ablası?
Evet.
serum yapacağım.
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Hmm. Anne.
Anne.
Ben senin istiyorum ya.
Tamam, şimdi seruma katacağım.
Anne.
Annem.
Ama bu küçük serum.
Bu küçücük serum. Hı hı. Sen daha ilk alıyorsun ya.
Anne.
Küçücük.
Anne.
Adanın aşısı hazırlanıyor.
Ama bağlama istiyorum ben bağlama.
Tamam, bağlama da yapacağım.
Ee, video almayalım. Video mu alıyorsunuz?
Hı hı, ablasına göndereceğim.
Video almayalım. Yok hayır. Video almayalım, olur mu?
Tamam, kapatıyorum o zaman.
Ha.